Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte normal oyun oynayacağız. Ee, ne oynayacağız lan? Sonra düştü. Arkadaşlar bakın. Ee, misafir gelmişti, misafirlerden kaldı. Gitti. Ondan işte. <laughs> Arkadaşlar bakın. Ben telefonuma ne taktım. Ters tutuyorum. Nasıl arkadaşlar, Game Power. Ya benim karnem nerede arkadaşlar? Bu karne videosu. Zaten karnemi daha yeni almadık. on dört Haziran'da aldık. Ananın ne oluyor ya? Onunu. Arkadaşlar. <laughs> Dün Eymen, sekiz gün önce Eymen nasıl geldi ya? Bak arkadaşlar şuraya koyayım. Kamera neredeydi en son? Heh, buradaydı. Arkadaşlar durun. Ben bir şey yapacağım. Arkadaşlar heh. Tamam. Arkadaşlar <laughs> şu verdi bakın. Eymen buna gelmişti. Yine galiba şey gülecek buna. Bakın arkadaşlar şöyle olmuştu. Böyle arkadaşlar bir dakika. <laughs> Sonra Eymen gelmişti. Böyle yapmıştı, düzeltmişti. Ve geri düzelttim. Arkadaşlar <coughs> öksürüş ayarımız keyif. Ah. Arkadaşlar karnemi bulamıyorum ya. Karnemi bulamıyorum ya. Koyayım. Mesaj geldi. Ya tam da sırası mı ya? Telefon kapandı. Arkadaşlar ben iki dakika geliyorum.
Arkadaşlar geldim, benim tabletin şarjı azaldı. Şarjı altı. Doldurmayı unutmuşum bir de. Arkadaşlar şey şimdi size söyleyeyim. Bu ne lan? Size söyleyeyim, karnemi bulamadım. Arkadaşlar hatırlıyorum. Bir katılım belgesi var. Katılım belgesi. Tüm ya yüz on ya şaka yaptım. <laughs> Hepsi beş dört üç iki.